Merhabalar, Asya Laboratuvarı olarak Türkiye'de sekiz yıldır faaliyet gösteriyoruz. Firma kuruluşlarından Shatat for Scientific Supplies Ürdün ve Cezayir pazarlarında yer almaktayız. Bir diğer firmamız ise Chrome Lab Trading, Dubai'da, Arabistan ve Körfez ülkelerinde yer almaktayız. Aslında biz burada impurity veya bir diğer adıyla safsızlıkları sentezleyip ve analizlerini yapıp e, satıyoruz ilaç firmalarına. Daha önceden bu ürünleri e, yurt dışından ithal edip satıyorduk. Fakat iki bin yirmi üç Ağustos ayında TÜBİTAK Marmara Teknokent bünyesinde katılıp bu ürünleri tamamen yerli üretim olmakla birlikte ilaç firmalarını sağlamaya başladık. Bu pazara hakim olduğumuzdan dolayı ilaç firmalarının ne kadar talep ettiğini ve bu e, referans standartlar yurt dışından ne kadar ithal edildiğini gördük. İthalat, kame gerçekleştirmek istediğimizi ve ihracatı arttırmak istiyoruz.
Biz Asya Laboratuvarı olarak e, analitik standart sentezliyoruz. Analitik standart dediğimiz referans standart aslında. Bir ilaç düşünün, ilaçların etken maddelerinin yan ürünleri olur analitik standartlar. İstenmeyen maddeler olduğu için bunlar, ilaç firmaları bu istenmeyen maddeleri, istenmeyen yan ürünleri analizleyerek e, etken maddelerin ne kadar yüksek safsızlıkta olduklarını öğrenmek isterler. Biz analitik standartları sentezleyerek ilaç firmalarına aslında bir e, referans oluyoruz. Buradaki en büyük avantajımız yurt dışından sipariş edilen safsızlıklara oranla çok daha hızlı ve çok daha yüksek safsızlıkta ürünler elde ediyoruz. yüzde doksan dokuz virgül beş üzerinde bir safsızlık elde ediyoruz burada. Bu da oldukça e, kaliteli bir analiz e, formu sağlıyor bize. Nitrozamin oldukça kanserojen bir e, maddedir. Kanserojen ilaçlarda kullanılır ve e, çalışması oldukça zordur. Biz bu e, projeyle birlikte Türkiye'de bir ilke imza atmış olacağız. Üzerinde çalışmalarımız devam ediyor şu anda.